Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hangi eğitim metotları ile çocuklarını diri diri gömen bir topluluktan, tüm dünyaya ahlaki olarak örnek olan bir sahabe nesli çıkardı? Peki biz çocuklarımızı doğru eğitiyor muyuz? İşte bunu öğrenmek için bu serimizi mutlaka takip et. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bütün zamanların en güzel ve en etkili hatibidir. O gönüllere giden yolu biliyordu. Bu sebeple kalplerin sevgilisi oldu. Önce kendini sevdirdi, sonra da konuşmalarında insanları etkileyen, düşündüren bir üslup kullandı. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem farklı ve etkili metotlar kullandığını biliyoruz. Bunların belli başlılarını şöyle sıralayabiliriz. bir. İnandırdı, ümit ve müjde verdi. İslamiyet, iman ve ümit dinidir. İnsan, yapmayı düşündüğü şeyin iyi, güzel ve yapılabilir olduğuna inanmazsa teşebbüse geçmez. İnsanı harekete geçiren en önemli güç, inançtır. Zaten İslam'da en önemli husus, imandır. Sevgili Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara devamlı ümit ve müjde vermiştir. İslam'ın müminlere cenneti kazandıracağını, onları cehennemden kurtaracağını ve daha önemlisi, Allah'ın rahmetine kavuşturacağını anlatmıştır. En çetin dönemlerde müminlere ümit ve müjde vermiştir. Hendek Savaşı sırasında şehir on bin düşman askeri tarafından kuşatılmıştı. Müminler az idiler ve varlık yokluk mücadelesi veriyorlardı. Sahabeler hendek kazarken kırılması zor bir kaya ile karşılaştılar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem den yardım istediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elindeki balyozu kayaya vurdu. Bir parçasını kırdı ve şu müjdeyi verdi. Bana Şam'ın anahtarları verildi. Bir daha vurdu ve bir parça daha kopardı. Şöyle bir müjde verdi. Bana İran'ın anahtarları verildi. Tekrar vurdu ve büyük bir parça daha kopardı ve şöyle müjdeledi. Bana Yemen'in anahtarları verildi. iki. Olumlu davranışları ödüllendirdi ve takdir etti. Beğenilmek ve takdir edilmek insanların çok önemsediği bir davranıştır. Sosyal bir varlık olan insan, başkalarına kendini beğendirmek, saygın olmak ve saygı görmek ister. Bu duygu çocuklarda daha önemlidir. Çocuklar, büyükler tarafından beğenildiklerinde memnun olurlar. Neyi doğru, neyi yanlış yaptıklarını büyüklerin beğenisine bakarak tayin ederler. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete gitti. Ben de abdest alması için bir kaba su hazırladım. Daha sonra sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Su dolu kabı görünce kimin hazırlayıp koyduğunu sordu. Benim hazırladığımı öğrenince Allah'ım onun dindeki anlayışını artır diyerek bana dua etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a dua ederek onu duayla ödüllendirmiştir. üç. Soru sorarak ilgi uyandırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatacağı konuya dikkat çekmek, merak ve ilgi uyandırmak için soru sorardı. Bir gün ashabına, Müslüman kimdir biliyor musunuz diye sordu. Onlar da, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Yeterince dikkat uyandırdıktan sonra, Müslüman, diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir buyurdu. Sonra, mümin kimdir diye sordu. Ashab yine, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine şunları söyledi. Müminlerin canları ve malları hususunda kendisinden emin olduğu kimsedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem soru sorarak ilgi ve merak uyandırıyor, dinleyenleri motive ediyor. Ondan sonra anlatacaklarını anlatıyor. İnsan, ilgisizce dinlediği şeyi öğrenmez, hele uzun zaman aklında hiç tutmaz. Onun için eğiticilerin sorular sorarak dinleyenleri motive etmesi çok önemlidir. Daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı unutma.